Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yusuf Emre Aktaş kanalında ne yapıyoruz? Among Us oynuyoruz. Yani Impostor. Among Us. Bu oyunu bilenler var mı? İşte arkadaşlar, bu oyunu bilenler vardır zaten. Bu oyun çok güzel bir oyun. Arkadaşlar siz böyle bu tarz oyunlar istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sizden isteğim o. Hadi. Yorumlara yazın hadi. Start. Ana benim. Ben kurdum galiba, evet. Start'a şimdi tıklamayacağım. 10 kişi 10 kişi olalım. Şakamız iyi galiba. Aa, adamın bebeği var yanında. Çocuğu. Hadi. Bir kişi daha gelsin hadi. 4 kişiyle oynanmaz ki rahat. Güzel. Evet geldi. Jack Umbrella. Lan bir Türk yok mu oğlum? Hadi. Beni Vise. Bir de kim geldi? Umbrella galiba. 8 kişiyle oynanmaz. Travis bir de bu gelsin. Bir kişi daha gelsin, tamam mı? Bir kişi daha gelince oyuna devam. Yes, hemen oyuna başlıyoruz. 3, 2, 1, 0. Hadi. Oyna başlıyoruz. Impostor ben değilim arkadaşlar. Acaba kim impostor? Koş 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 koş. Koş koş koş. Görevleri yapmalıyız, koş. Ha, ben görevleri yapacağım ya. Lan görevleri yapsana. Yaptık, bir görev bitti. İnternet mi? Nasıl oluyor? Hadi bu görevi de yapalım hadi. Hadi. Oldu. Hadi. Bu görev de bitti. Başka görev var mı? Kimiydi lan? Orada saklanmış. Şunu da alalım. Biri öldü çıktı. 114 saniye. Ben en iyisi videoyu... Arkadaşlar 13 saniyemiz kaldı. Hemen videoyu açtım. Bekleyelim. Hadi 7 saniye kaldı, 6 saniye, 5, 4, 3, 2 ve 1. Ne oluyor lan?
Ben bunu verdim. Hadi kardeşim hadi verin. Bak bir de 294 saniye beklemeyelim hadi. Hadi sen de ver abicim hadi. Hadi abicim böyle yap abi. Abi hadi yapın. İkiniz de birinize oy verin. Kardeş bizi burada bekletmeyin. Sen versene abicim. Abi niye böyle yapıyorsun ki abicim? Umbrella bak oyundan atacağım yoksa seni. Ver. Tamam. Böyle at. Bana kaç kişi verdi oğlum? Ben değilim tamam. Was not played impostor. Aman kaçabiliriz. Hadi. Görevleri başka görev var mı? Yok, burada görev yapmıştık. Görev yok. Haritaya bakalım görev nerede? Buraya gidelim hadi. Hayda. Burada öldürecekler bizi. Bu ikisi bu ikisi. Abicim tıkla tıkla hadi göreve tıkla. Tıkla öleceğim öleceğim öleceğim. Tıkla tıkla tıkla. Devam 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 devam. Devam devam devam. Hadi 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 abicim hadi. Yapma böyle hadi. Heh. Abi sen yaptım onu. Zaten hadi ben kazandım. Ya kaybettim. Yapamadım. Çıkamadım. Ben bir impostor olayım var ya size öyle bir pis öldürürüm ki. Uçuyoruz şu an. Hadi kardeşim hadi. Acele edin hadi. Hadi canım. Bir kişi daha geldi. 8. Bir kişi daha geldi. Hadi. Bir iki kişi daha gelse tam olacak. Devam. Ne haber yazalım? Hemen attık. Mesajlardan çıkalım. 10 kişi olmuşuz lan. Hadi başlayalım. 2, 1, 0. Oyuna başlıyoruz. Impostor ben değilim arkadaşlar. Beni burada yapmayın. Arkadaşlar biri arıyor. Arkadaşlar biri aradı, hemen kapattım. Hadi biz. Lan bir gitsene lan. Arkadaşlar hadi devam edelim. Abi tek ben kaldım lan burada. Herkes burada bekliyor lan. Başka görev yok mu, haritaya bakalım. Var, bir sürü görev var ama nasıl? Ha burada var ya bir tane görev. Nasıl bir görev yaptık. Tamam bitti. Çok kolay lan buradaki görevler. Burada görev yok maalesef.
Burada elektrik odasında görev var mı? Yok. Genelde hep ana bir ölmüş. Acaba kim? Hadi başlayalım. Hadi hadi. Arkadaşlar bir elde oynayalım artık, videoyu kapatalım. Hadi be, 92 saniye kaldı. Ben videoyu en iyisi durdurtayım. Arkadaşlar 16 saniyemiz kaldı. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1, 0. Lan. Ver. Hadi biriniz daha verin. Üçünüz birinize verin arkadaşlar. Hadi canım. Ben bir katil olmadım arkadaşlar ya. Bakalım ben mi olacağım yoksa kim olacak anlamadım. Anlamadım gitti. Hadi bak kanka kardeşim. Players bak seni oyundan atarım. Hadi bak ver yoksa oyundan atayım. Kardeşim versene. Ben bunu oyundan atacağım kardeşim. Oğlum oyundan atarım lan seni. Oyundan çıktım kardeşim arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.